Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, popüler olan bu aralar YouTube'da olan e, sandviç oyununu oynuyoruz. Hemen hızlıca başlayacağız ama başlamadan önce alttan video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Hemen hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi olabildiğince iyi e, bir e, sandviç yapmak ki burada e, tamam. Şimdi arkadaşlar bu keltoşa e, sandviç vereceğiz. Tabi e, acı ve çok kötü bir sandviç yapmayacağız. Eğer yapmazsa gördüğünüz gibi üç yıldız verdi. Eğer iyi yapamazsa sandviçi arkadaşlar iki veya bir veya kaybediyoruz. Bakın burada biber var. Bunu almayacağım. Böyle et alamadım eti. Neyse bir tane et aldım. Buradan peynir. Lan hiçbirini alamadım ya. Tamam, bizim keltoş beğendi. Bir yıldız verdi lan. Beğendim, bir yıldız verdi. Allah belanı versin. Neyse. Olur böyle şeyler. Bu ne? Ya bu ekmek şeyi. Ekmek kostümü gibi bir şey anlamadım. Burada acı yapmayacağız. Çünkü acı yaparsak bir tane yaptım. Bir tane daha yaptım. Daha yapmam. Şimdi gel. Lan. Lan bayağı doldu. Lan ben iki tane almıştım. Ya abi ya. Neyse. otuz coin miydin? Altın mıydı? Neydi? Kazandık. Şimdi geldik. Domates alalım. Lan yanlışlıkla biber aldım. Burada kaka var. Asla almam. Asla. İğrenç. Şöyle domatesimizi de alalım. Çok iyi bir e, sandviç yaptık. Bakın üç yıldız verdi. iki yüz coin'im. E, lan ben niye coin diyorum? iki yüz e, iki yüz altınımız oldu galiba. Coin mi altın mı belli değil. Neyse. Şunları e, toplayalım. Tamam, şuradan uçalım. Şöyle keltoşumuzun tam ağzına attık. Ve beğendi. üç yıldız verir umarım. Lan niye iki yıldız veriyor? Allah belanı ya.
Belki e, acı biberden dolayı veriyordur iki yıldız. Acı biber olabildiğince koymayacağım. Yani uğraşabildiğimce uğraşacağım. Çalışacağım e, ki biber koymayalım. Ve kusursuz götürdük. üç yıldız ver artık abim. Ya abi yine iki yıldız. Ben, sen kaşındın abi. Sen kaşındın. Sana en kötü e, burgeri yapacağım. Sen bekle oğlum. Sen bekle. Her şeyi yığacağım. Her şeyi toplayacağım. Topla topla topla. Topla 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 topla. Topla topla. Bir iki şeye kaçırıyoruz. Ama e, sıkıntı yok yani. Alıyoruz çoğunu. Bu nasıl bölüm abi? Ancak sandviç ve sandviç neydi? Domates ve biber vardı. Çok iyi oldu bu. Keltoş. Bir daha bana düşük not verme lan it. Şöyle yolumuza devam edelim. Et koyalım falan filan. üç üç pomidor, üç neydi ya? Domates ha. üç domatesin e, ikisini koyduk o atlayışta. Keltoş beğendi. Umarım iki yıldız vermez. üç yıldız verdi. Çok iyi. yetmiş coin e, altın paramızı aldık. Burada kaka mı? E, biber mi? Tabii ki biber. Ben bunları almayayım abi. Abi almayayım bunları lan. Ne olur almayayım. Vallahi Keltoş bir yıldız verse oyunu şapla vururum ha kafasına. Lan. Tamam alalım. Keltoşumuz şu an e, içten yanıyor, yanıyor böyle gıcır gıcır. Bir yıldız verdi. Oyun bizi mecbur yapıyor. E, bir yıldız yapmak için mecburuz yani. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir... Ne oluyor lan? Şu an ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden dokuzuncu bölüme geldik. Ve e, burayı yeniden geçeceğiz. Allah'ım yine biberlerle doluyor. Bu ne? Ortadan geçersem. Lan ortadan geçtiğimizde bir dakika. Lan alma alma no ya da al boş ver vallahi. Al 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 al. Tamam. Kus bakayım. Ve iğrenç ya vallahi. Sandviçe kaka olur mu ya, Allah Allah.
Bu ne ya? Bakayım. Yok. Bu ne? Alıyoruz on coin'i. Lan bu ne? Tamam koyuyoruz. Koy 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 koy. Lan. Satıyoruz ve coin geliyor. Bakın arkadaşlar. altı yüz yirmi coin'imiz oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız oğlum? Lan bu ne ya? Bu nasıl bir bölüm arkadaşlar? Ha tamam. Yok. Bir dakika, biber alalım. Şöyle bu ne? Bu yok. Yumurta. Bu ne? Peynir lazım değil. Gerek yok. Marul var. Bizim adam ne istiyordu? Marul bir şey. Ha tamam, verdik. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ya abi bu ne ya? Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Valla böyle bölüm ol. Aha! Yok, sonlandırmıyorum arkadaşlar, şaka yaptım. Şaka yaptım. Bu bir şakaydı. Oyun bir anda düzeldi, anlamadım bir şekilde. Abi bu nasıl bir bölüm ya? Vallahi. Domatesleri ala ala gidiyoruz vallahi billah. Lan sandviç devrilecek, Allah belanı. Ne oluyor? Oy. Yanmadı lan. on bir tane acı biber vardı. Neyse. Domates çok olduğundan dolayı. Şöyle. Evet arkadaşlar, video burada e, bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben cidden çok eğlendim. Alttan video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.